Herkese merhaba. Ben Doktor Ali Kolaylıoglu. Bu NLS tanıtım videolarımdan bir ikincisini hemen sizlerle paylaşıyorum. Geçen videomu izleyenler mutlaka farkındadırlar. Biz kalbin ön duvarını, damarlarını taramıştık ve bir iki şey göstermiştim orada. Şimdi patolojisini göstermiştim. Mikroorganizmanın ve alerjiyi göstermiştim. Şimdi hemen tekrar şeye geçelim. Bu kalbin ön duvarını bugün de önce bir testte mikrobu burada Klebsiella mikrobunu şey yapmıştık. Bildiğiniz gibi. Klebsiella mikrobunun hemen şeyini yapalım. Klebsiella mikrobunu taramasını yapalım. Ve daha sonra bu mikrobun, mikroorganizmanın şeyini, gücünü keselim. Gücünü azaltalım, keselim. Hemen ona geçelim. Yani enerjisini azaltacağız. Hemen taramaya yapıyorum. Evet. Taramayı yaptık. Şimdi burada gördüğünüz gibi Klebsiella pneumoniae buraya taradı. Bu katsayısı da 0,568. Enerjisi de fazla, bayağı 52. Örneğin kalbin ön duvarının, damarlarının enerjisi %19'du. Bu bayağı enerji aktif. Yani bu mikroorganizma aktif. Hemen bunu şey haline metaterapi yapalım. Şimdi metaterapide biz enerjisini düşürmeye çalışıyoruz. Yani mikrobun enerjisini azaltmaya, aktivitesini azaltmaya çalışıyoruz. Hemen tedavi yaparsak kaç kere? 3 kez. Gördüğünüz gibi burada siyahlaşmaya başladı. O noktalar, kareler siyahlaşmaya başladı. İlkine bakarsanız daha kırmızıydı, siyahlaşmaya başladı. Buradaki amacımız siyahlaşması demek, onun gücü azaldı demek.
Mikroplarda, virüslerde, kötü olaylarda bunların siyahın olması iyi bir şey. Ama normal organlarda, organın normal sağlıklı organlarda da siyahın olmaması gerekiyor. Kısaca anlaşılır anlamında, anlayacağınız anlamda söylemeye çalışıyorum. Hemen şimdi acaba ilk mikropla biz bunun gücünü ne kadar azalttık? Onun bir karşılaştırmasını yapalım isterseniz. Şimdi burada Klebsiella pneumoniae'nin karşılaştırmasını yapalım. Mesela biz hemen ilk şeyde ilk metaterapide, ilk terapide %49 şuradan görülüyor. Weakening compensatory reaksiyon. Yani kompansasyon reaksiyonu %49 azaltmışız. Yani gücünü azaltmışız. İş görme, hastalık yapma gücünü azaltmışız. Tekrar ikinci metaterapide bu %55'e çıkmış. Üçüncü metaterapide %59'a çıkmış. Yani %59-60 civarında bu mikrobun biz gücünü azaltmış olduk. Evet, şu anda da mikrobun gücünü azalttık. Bugünkü videomuzda, kısa videomuzda da Klebsiella pneumoniae'nin gücünü azaltmayı gösterdik. Diğer videolarda sırayla kısa kısa bazı özelliklerinden yine NLS'in yapmaya, göstermeye devam edeceğiz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.